Stresli koşulların üniversite sınavını mahvetmemesini sağlayacak beş strateji nedir? Üniversite sınavına girmek zaten kendi içinde bir dert. Bir de bunun üstüne bu hastalık muhabbeti, bu salgın konusu çıktı. Dolayısıyla da büyük bir stres içine girdin. İşte maskeyle sınava mı girilir, ya hastalık kaparsam, dikkatim, konsantrasyonum çok bozuk durumda, performansım düşük, ya başaramazsam, tüm planlarım alt üst oldu, nasıl olacak şeklinde birçok kaygılı düşünce içinde olabilirsin. Bugünkü videoda sana bu kaygılarına yönelik olarak beş tane stratejiyi anlatacağım. Bu stratejileri uygulayarak psikolojik olarak özellikle bu süreçte nasıl daha güçlü hissedebilirsin? Bununla alakalı belirli fikirler kafanda canlanacak. O yüzden mutlaka videonun sonuna kadar izle. İlk strateji, sakın kurban psikolojisine girme. Kendini bir kurban gibi, bir mağdur gibi gördüğünde, yani iç konuşmaların bu yakınma diliyle olduğunda enerjini, motivasyonunu düşürüyorsun. Hangi konularda bu yargılama olabilir, bu kurban psikolojisine girebilirsin? Mesela mevcut koşullardan dolayı, bu koronadan dolayı kendini bir kurban gibi görüyor olabilirsin. İşte bu hastalık her şeyi mahvedecek, çok büyük bir dezavantajlı durumdayım, çok kötü olacak, bu yüzden başaramayacağım, performansım çok düşük olacak şeklinde düşünceler içinde olmak. Sistemi eleştiriyor olabilirsin. İşte bu süreçte iyi şekilde yönetilmedi, eğitim ayağı iyi şekilde planlamalar yapılmadı, o yüzden çok zor durumda bırakıldık. Zaten bu sınav neden oluyor ki? Genel anlamda sınav sistemini eleştiriyor olabilirsin, anlamsız görebilirsin. İşte bu online eğitimler vesaire iyi bir çözüm değil, yeterli değil, bu süreçte de olmadı gibi yakınma düşünceleri içinde bulabilirsin kendini. Ya da eğer belli sorunlar varsa ailenle, ailene yönelik belli yargılar, eleştiriler içinde olabilirsin. İşte beni hiç anlamıyorlar, mağdur ediyorlar gibi duygusal destek vermiyorlar. Şimdi bu süreçte tabii ki şöyle bir şey değil. Yani bu duygularının, bu düşüncelerinin tamamen yanlış olduğunu söylemiyorum. Kaygılanabilirsin, kızabilirsin, hayal kırıklığına uğrayabilirsin, üzülebilirsin. Bu duyguların hepsi gayet doğal. Benim söylediğim şey o mağdur psikolojisiyle, kurban psikolojisiyle aslında hareket etmek. Çünkü kendini bir kurban gibi gördüğünde modunu, enerjini direkt olarak düşürüyorsun. O an motivasyonun da daha aşağıya çekiliyor ve kendini daha aciz, daha yetersizmiş gibi hissediyorsun. Ki açıkçası böyle bir durum yok. Eğer sen kendine böyle şeyler söylüyorsan, içsel konuşmaların bu mağdur psikolojisiyle, kurban psikolojisiyle olursa o zaman sanki böyleymiş gibi hissetmeye başlarsın ve Kendi potansiyelini olduğu haliyle o zaman ortaya çıkarmakta zorlanırsın. Az önceki örneklerdeki gibi içsel seslerin varsa, bu tür düşünceler içine giriyorsan o zaman bu mağdur psikolojisiyle birlikte kendi performansını, heyecanını, motivasyonunu da büyük oranda düşürüyorsun. O yüzden bu konuda uyanık olup bu kurban psikolojisi yerine daha proaktif bir mod içine girmen gerekiyor. Proaktif kişilik özelliği, proaktif bir şekilde hareket etmek nasıl bir şey? Mevcut durumu olduğu haliyle gör, planlarını güncelle, çalışma sisteminde belki belli değişiklikler yapman gerekecek ve videonun geri kalanında anlatacağım şeyleri aynen uygula. O zaman kurban psikolojisi yerine proaktif bir moda geçmiş olacaksın. İkinci strateji, ısınmak için maskeyle pratik yap. Şu anki koşullarda sosyal mesafe ve maske ile birlikte bu sınava girmek gerekecek. Dolayısıyla bu koşullara şimdiden kendini hazırlaman çok önemli. Yani bu ne anlama geliyor? Süreli şekilde yaptığın o deneme sınavlarını yapıyorken maske takarak yap her seferinde. Böylece beynin bu durumu daha normal olarak görmeye başlayacak. Şimdi normal şartlarda maskeyi çok ağır hastalar, işte kanser hastaları vesaire takardı ama şu anda maske takmak bir süre, belki de uzun bir süre bir norm haline gelecek. Şu anda da geçiş sürecindeyiz. Şimdi bu geçiş sürecinde de üniversite sınavına girmek gibi önemli bir şey var, önemli bir görev var önünde. Dolayısıyla maskeyi hayatına biraz daha şimdiden katıyor olmak, özellikle de ders çalışıyorken bunu daha çok katıyor olman lazım. Bunu aslında şuna benzetebiliriz. Mesela astronotlar uzaya gittiklerinde uzay koşulları aslında onları çok zorlar normal şartlarda. Çünkü çok konforsuz bir ortam var. Dolayısıyla da astronotların en az zorlukla bu süreci atlatabilmeleri ve uyum sağlayabilmeleri için oradaki zorlu koşullar dünyada, buradaki şartlarda yaratılır ve bu şekilde uzun bir eğitimden geçerler. Oradaki zorlu şartları şimdiden deneyimleyerek. Aynı şekilde sen de işte bu zorlu koşulları ders çalışıyorken, testler çözüyorken yaparsan beynin bu durumla artık savaşmamaya başlayacak ve daha normal gibi görecek bunu. Bunun dışında tabii bu salgın hastalıkla alakalı olarak belli kaygılar içine girebilirsin, ya gittiğimde acaba kapar mıyım oradan diye. Şimdi zaten maske takıyor olmak ve sosyal mesafeye dikkat etmek, işte hijyenine önem vermek senin bu hastalığı kapma riskini zaten çok minimum düzeylere indirecek.
Ve bunlara gerçekten dikkat edersen kapman neredeyse imkansız hale gelecek. Dolayısıyla titizlikle bu kurallara uymaya niyetlen ve bu kurallara uymayı, işte maske takmayı, belli mesafede durmak ya da hijyene dikkat etmeyi bir kısıtlılık gibi görme. Sanki bu zorunluluklar senin için bir cezaymış gibi, sanki senin özgürlüğün elinden alınıyormuş gibi düşünme. Açıkçası durum böyle değil. Bu kısıtlamalar, bu önlemler daha doğrusu senin güvende kalmanı sağlayacak şeyler. Yani hastalık kapmamanı sağlayacak çözümler aslında. Dolayısıyla kurban psikolojisinde bunlardan yakınmak yerine proaktif şekilde evet ben kendi güvenliğimi sağlayacak önlemleri alıyorum. Bunu ben alıyorum. Yani söylemeseler de, bunu zorunlu tutmasalardı da ben zaten bunlara dikkat ederdim şeklinde bunu sahiplen. Bu kararını sahiplen. O zaman içsel olarak daha huzurlu hissedeceksin. Üçüncü strateji, normaldeki gibi elinden gelenin en iyisini yap. Şu ana kadar yaptığın şeyler, çaban boşa gitmedi. Öğrendiğin şeyler yine sende ve bunları sınava girdiğinde doğrudan kullanacaksın. Diğerleri de seninle aynı ortamda, aynı zaman diliminde sınava giriyorlar. Yani bir dezavantaj varsa bu açıkçası herkes için var. Bu açıdan baktığımızda şu anda sıralama üzerinden de düşündüğünde bu dezavantajlar açıkçası bariz bir fark yaratmak zorunda değil. Eğer ki bugün anlattığım bu sınav stratejisini doğru şekilde uygularsan. Her halükarda zaten şöyle bir yaşam felsefen olmalı. Ben elimden gelenin en iyisini yapacağım. Neyle karşılaşırsam karşılaşayım, yapabileceğimin en iyisini yapmaya çalışacağım. Buna niyetlen. Bu zaten hayatta her zaman yapman gereken bir şey. Bugün sınav olur, yarın işinle alakalı belli noktalar olur ya da ilişkinle alakalı konular olur ya da hayatta karşılaşacağın başka stres faktörleri, yapabileceğinin en iyisini yapmaya niyetlen. Şu an bu bir hayat dersi senin için. Bir hayat sınavı aslında. Bu sınavı iyi bir şekilde verdiğinde kesinlikle kendi kişisel gelişimin açısından, kendi olgunlaşman açısından önemli bir adım atmış olacaksın. Dördüncü strateji, aklında gelecek vizyonunu canlandır. Hedeflerinle temas halinde olman, gelecek hayallerini hayal etmen, düşünmen, başarı için aslında çok önemli bir şey. Bunu başka yerlerde de mutlaka ki görmüşsündür. Gözünde canlandırdığında şu anki karşılaştığın zorluklar, güçlükler Çaban bir anlam kazanıyor. Yani ben bir rotada yol alıyorum. Bu hissi bu şekilde taşımış oluyorsun. Ve böylece performansını maksimum seviyede kullanma şansın oluyor. Ve özellikle zorlandığın noktalarda da kendini motive etmek kolaylaşıyor. Bu vizyonuna odaklanma, hedeflerini düşünme konusunu özellikle de şu anki gibi olağanüstü koşullarda da yapman özellikle önemli. Çünkü gelecekle alakalı evet belirsizlikler var. Bu belirsizlikler nedeniyle hayal kurmayı belki bırakmış olabilirsin. Ama böyle yaptığında bu seni daha zor bir duruma sokuyor. Dolayısıyla mevcut koşullar içinde öngörebildiğin kadarıyla belirli hedeflerin olsun. Bu hedeflerine tutun. Belki çok uzun vadeli hedefler olmayacak şimdilik ama en azından orta vadede bu dönemleri kapsayacak bir hedef mutlaka olsun ve o hedefini canlandır. İleride bunları revize etmen gerekebilir, güncellemen gerekebilir, hiç önemli değil. Mevcut şartlara, koşullara, gidişata göre değiştirebilirsin. Ama önemli olan bir hedefin olsun. Orada bir rota olsun. Öbür türlü rüzgarda savrulan bir yaprak gibi hissedersin. Rüzgar nereden eserse oraya doğru gidecek gibisindir ve bu hiç iyi hissettirmez. Ve o zaman yine kurban psikolojisini de besleyen şekilde hareket etmiş olursun. Hayallerini canlandırmayı her sabah ve yatmadan önce yapabilirsin. Güne başladığında gelecek hayallerini şöyle birkaç dakika gözünde canlandır, gözlerini kapat. Gece yatmadan önce bunu yapabilirsin. Ve gün içinde de ne zaman istersen bunu gözünde canlandırabilirsin. Hatta baştan sona bir liste yapıp yazabilirsin. Somut şekilde nelere ulaşmak istiyorsan. Her gün bunu baştan aşağı yaz. Bu da beynine iyice kazınmanı sağlıyor. Ben kendim üniversite sınavına hazırlanıyorken özellikle son dönemlere doğru gelecek hayalimle sık sık temas kurardım. Ve bu benim motivasyonumu yükseltme konusunda bayağı işe yaramıştı. Bu süreçte de öncelikli olarak üniversite sınavına girdiğini, o süreci iyi bir şekilde atlattığını ve üzerinden bir yük kalktığını gözünde canlandır. Oradaki ferahlamayı hisset ve daha sonrasında da üniversiteye girdiğini ve o sürecin devam ettiğini hayal et. Özellikle yakın dönemdeki hedefleri özellikle gözünde canlandırıp buna kendini hazırlarsan çok iyi olur. Beşinci strateji. Ve ne olursa olsun dünyanın sonu değil. Bunu kendine hatırlat. Açıkçası hayatta başarısızlık diye bir şey yoktur. Geri bildirim diye bir şey vardır. Dolayısıyla karşılaştığın sonuçlar olumlu ya da olumsuz olsun, beklediğin gibi ya da beklemediğin gibi olsun. Hayatta karşılaştığın her durum senin için bir deneyim aslında, bir hayat dersi.
Sen bu dersleri alırsan bu başarısızlıklardan, yani geri bildirimlerden alman gereken şeyleri alırsan bir sonraki aşamaya daha güçlenmiş şekilde, daha iyi bir versiyon olarak aslında geçeceksin. Eğer başarılı insanların biyografilerini okuduysan ya da izlediysen mutlaka görmüşsündür. Sen de farkındasındır. Her birinin geçmişinde birçok başarısızlıklar, yani geri bildirimler var. Ama onları başarılı kılan şey bu başarısızlıklara karşılaştıklarında, bekledikleri gibi gitmediğinde işler, kendilerini bir kurban, mağdur, yetersiz birisi gibi görmek yerine ben buradan ne öğrenebilirim, ne ders çıkarabilirim ve bu konuda ne yapabilirim? Yani daha çözüm odaklı şekilde hareket ettiklerini görüyoruz. O yüzden de eğer senin de aklına kötü senaryolar gelirse bu kötü senaryolar karşısında kendini bir kurban gibi hissetmek, kaygı sorunları içine girmek yerine bunu gör, tamam en kötü senaryo olursa da olur. Ben elimden gelenin en iyisini yapacağım. Eğer ki böyle bir senaryo olursa da bir şekilde bununla başa çıkarım diye düşün ve akışa bırak. Elinden gelenin en iyisine odaklan ve gelecek vizyonunla temas halinde kal. Bunların dışında tabii yemene içmene dikkat etmek, işte uykuna dikkat etmek, kendine özen göstermek, tüketmemek, kendin içinde bir şeyler yapmak gibi belli başka tavsiyeler de var. İşte sınav öncesi nasıl ders çalışılmalı, o programını nasıl hazırlayabilirsin, sınav günü nelere dikkat etmen gerekiyor gibi belli stratejiler var. Ama bugün ben bunlara çok fazla girmedim. Başka yerlerden de okuyup araştırabilirsin. Bugün sana özellikle bu süreçte psikolojik olarak nasıl güçlü hissedebilirsin? Bununla alakalı sınav formülünü seninle paylaştım. Eğer ki bu konuyla alakalı daha çok şeyi anlatmamı istersen aşağıdaki yorumlara yazabilirsin. Böylece yakın bir zamanda belki başka içeriklerde paylaşma fırsatım olabilir. Evet, bu salgın sürecinde sınava dediğim şekilde hazırlanmanı, psikolojik olarak güçlenmeni öneririm sana. Bu süreçte daha önce paylaştığım irade formülünü ve evde verimli çalışma yöntemleri videolarını da izlemeni öneririm eğer izlemediysen. Oradan öğrendiğin şeyleri ders çalışma sistemini planlarken de kullanabilirsin. Bu video ile ilgili düşüncelerini, görüşlerini, sorularını mutlaka aşağıdaki yorumlarda paylaş. Kanalıma abone olmadıysan abone olmayı, beğendiğin ya da beğenmediğin videoları işaretlemeyi unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kolay gelsin.